Annemin sadece bir gözü vardı. Öteki gözü çukurdu. Yani yeri boştu. Devamlı ince sarı bir su akardı. Bu haliyle gören çocukların çığlık atarak kaçıştıklarını çok şahit olmuştum. Onun bu çirkin görünüşünden nefret ediyordum. Tiksiniyordum resmen. Çünkü bu durum beni arkadaşlarımın yanındayken utandırıyordu. Babam ben daha küçükken bir kazada öldüğünden ailemizi geçindirmek de anneme kalmıştı. Bunun için evlere temizliğe gidiyordu. İlk okuldayken bir gün beslenme çantamı unutarak mektebe gitmiştim. Annem bana kurabiye getirmişti. Sanki yerin dibine girmiştim. Keşke aç kalsaydım da onu mektepte görmeseydim. Bunu bana nasıl yapabilirdi? Onu görmezden geldim, ona nefretle bakarak oradan kaçtım. Ertesi gün sınıfta bir arkadaşım bana "Senin annenin sadece bir gözü var, diğeri ne biçim?" dedi. Çocuklar da bu lafa gülmüşlerdi. O anda yerin dibine girmek ve de annemin ortadan kaybolmasını çok istemiştim. Bu yüzden o akşam eve gidince "Beni gülünç durumuna düşüreceğine ölsen daha iyiydi be" diye öfkelendim. Annem bir şey demedi. Sadece yaş dolan tek gözüyle bana biraz baktı ve sessizce uzaklaştı gitti. Dediklerim hakkında bir saniye bile düşünmemiştim. Çünkü çok kızmıştım. Onun iç dünyası ise beni hiç mi hiç alakadar etmiyordu. Aradan seneler geçti. Tek başıma çok çalıştım. Kendime yeter oldum. Sonunda İstanbul'a okumaya gittim. İyi bir tahsil yaptım, işe girdim ve bir süre sonra da evlendim. Birikimime biraz borç ekleyerek kendime bir ev aldım. Daha sonra çocuklarım oldu ve hayatımdan memnundum. Beni her zaman utandıran annemi çoktan unutmuştum bile. Nereden bulmuş, nasıl etmiş, bir gün annem beni ziyarete geldi. Öyle ya, kaç senedir biricik oğlunu görmemişti. Zili çalınca çocuklarım kapıya koşuştu. Karşılarında pejmurde ve tek gözlü bir ihtiyar kadın görünce birden korktular. Sonra da güldüler.
Bu arada ben de gelmiştim. Çocuklara bu gelen yabancı değil, baba anneniz diyemedim. İçeri girmesine izin verdim lakin tepemde atmıştı. İlk fırsatta ona evime böyle acayip kılıkla gelip çocuklarımı nasıl korkutabilirsin? Buradan uzaklaş, hemen git dedim. Bu sert çıkışıma tek gözünden seller gibi yaş akıtan annem kısık bir sesle kusura bakmayın, ben yanlış adrese geldim galiba dedi ve çıktı gitti. Öyle şartlanmıştım ki hiç aldırmıyordum. Aradan yine uzun bir zaman geçmişti. Bir gün memleketten mezunlar toplantısı için bir mektup aldım. Karıma iş seyahatine gidiyorum diye bahane uydurup doğduğum şehre gittim. Mezunlar toplantısından sonra birden aklıma düştü. Sadece meraktan eski evime gittim. Eski komşularımıza sorduğumda annemin öldüğünü söylediler. Önce biraz sevinç duyar gibi oldum ama içimde bir burukluk ve sızı hissettim. Ben şaşkınca beklerken bana verilsin diye annemin bir mektup bıraktığını söylediler. Aceleyle açtım ve okumaya başladım. Ey sevgili biricik oğlum, canım evladım, her yerde, her zaman hep seni düşündüm. Senin için ağladım, senin için güldüm. Uzaktan yakından hep takip ettim. Dişimden, tırnağımdan artırdıklarımı, bütün kazandıklarımı sana gönderdim. Belki burs diye eline geçmiştir. Olsun. Sana ulaştı ve ihtiyaçlarını giderdin ya, bu bana yeter. Ana yüreği hasretle kıvranıyordum. Ne edip etip adresini buldum. İstanbul'a gelip çocuklarını korkuttuğum için çok özür dilerim. Mezunlar gününe çağrıldığını duydum ve geleceksin diye çok sevindim. Hasretle bekledim. Ama seni görmek için yataktan kalkabilir miyim diye çok düşündüm. Seni büyütürken tek gözümle sürekli bir utanç kaynağı olduğum için de üzgünüm. Biliyor musun biricik oğlum, canım evladım, sen küçükken babanla birlikte bir kaza geçirmiştin. Baban öldü fakat sen bir gözünü kaybetmiştin. Bir anne olarak senin tek gözle büyümene dayanamazdım. Bu yüzden babandan kalan tarlayı satarak ameliyat masraflarına yatırdım. İşte şimdi o yeri boş olan gözüm var ya, onu sana vermiştim. O gözle biricik oğlum görüyor ya diye çok mutlu oluyordum. Ana yüreğe ya oğul, sana sen benim gözümle görüyorsun diyemedim.
Muvaffakiyetlerinden sonra senin okumuşluğun beni o kadar gururlandırıyordu ki bu bana yetiyordu. Her şeye rağmen sen benim oğlumsun. Ben gülmesem de sen huzurlu ol. Sen evlatlarınla rahat et. O da bana yeter oğlum. Bu mektubu okuduktan sonra da kavi ol. Eskisi gibi dik dur oğlum. Sakın üzülme. Sen üzülürsen ben daha fena olurum. Senin mutlu olman, huzurlu yaşaman benim yaşamam demektir. Ben annelik hakkımı sana canı gönülden helal ettim. Gönlün ferah olsun yavrum. Bütün muhabbetlerimle gözlerinden öperim. O koklayamadığım torunlarımı da. Annen.